Merhaba dostlar, yeni bir videoda tekrardan sizlerle birlikteyim. Videomuzun konusu arkadaşlar kızdırma bujisi. Bununla ilgili ısınma olayını sizlere göstermeye çalışacağım. Yani ne kadar ısınıyor, kaç derece ısınıyor. Tabii ki e, ölçü aletimizde bunun testini yapacağız. Aynı zamanda havya makinesine yani lehim makinesine dönüştürülebilir mi, dönüştürülemez mi? Bununla ilgili karınca kararınca sizlere birazcık bilgi vermeye çalışacağım. Ayrıntılara geçmeden önce arkadaşlar sizlerden bir ricam olacak. Lütfen kanala abone olmamış olan dostlar için söylüyorum. Videonun sağ alt köşesinde abonelik butonumuz mevcut. Abone olup bildiri butonunuzu açarsanız daha sonra paylaşacağım videolardan erken haberdar olabileceksiniz. Ayrıca açıklamalar kısmında sizleri bekleyen Instagram, Facebook, Twitter adreslerim mevcut. Onlara katılıp takip edebilir, iletişime geçebilirsiniz. Evet arkadaşlar, kızdırma bujimiz on bir voltluk bir buji. Üstündeki değerler umarım kamerada net okunabiliyor arkadaşlar. Böyle bir kızdırma bujisi arkadaşlar. Şimdi bununla şimdi ilk başta arkadaşlar beş volt enerji vereceğim. Daha sonrasında on iki volt enerji vereceğim. Tabii ki enerji akım harcamasını sizlere gösteremeyeceğim. Çünkü güç kaynağım aşağıda kalıyor. Kamera onu görmüyor. Ama buradan ben sizler için okumaya çalışacağım. Ne kadar sürede ısındığını hep birlikte görmüş olacağız. Ayrıca e, multimetremiz yani e, bununla e, aynı zamanda ısısını test edeceğiz. E, dört yüz dereceye kadar test edebiliyor diye biliyorum. Ölçü cihazımız e, ısı olayını. Bunun da bağlantılarını yapalım. Hatta bağlantılarını yapmadan önce e, öncelikle voltajı göstereyim. Elimdeki voltaj değerlerini arkadaşlar. on iki volt ve beş volt güç kaynağı e, söz konusu. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an e, güç kaynağımız on bir volt, e, bu yani on iki volt arkadaşlar, on bir nokta doksan sekiz olarak şu şekilde gösterecek olursam bu bir çıkışımız. Güç kaynağımızın ikinci çıkışını da sizinle paylaşayım. beş volt olarak gördüğünüz gibi arkadaşlar beş voltumuz, yani on iki volt ve beş voltumuz mevcut. Tabii ki on iki amper e, enerji üreten bir güç kaynağı. Şimdi bununla testlere geçiş yapacağız. Tabii ki öncelikle multimetremizin e, çıkışlarını değiştirelim arkadaşlar. Çünkü ısı ölçeceğiz. Isı ölçeceğimiz için tabii ki siyah probumuzun, probumuzu siyaha, kırmızı probumuzu kırmızıya takıyoruz. Bu arada evet, Şu an e, ortam ısısı yirmi iki yirmi üç derece olarak algılıyor. Hatta şöyle biraz yakından göstermeye çalışayım. Sizlerin de görmeniz açısından arkadaşlar. Şimdi enerji vermeye çalışacağım bizim kızdırma bujilerini arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar seçenek olarak şu şekil bir bakır tel ucuna sardım. Tabii ki bunu kırmamaya özen gösterin. Bakır telinizi dışarıda büküp yerleştirmeye çalışın. Buna lehim yapışmaz, bilginiz olsun. Bakır tel kullanmak zorundasınız. Elinizde bir bakır olması lazım. Veyahut da ben eski üçlü prizlerde kullanılan şu tunç alaşımı bir tanesinde kullanacağım. Bir tanesinde de şöyle bakır uydurma bir tel sardım. Buradaki amaç arkadaşlar, lehim normalde buna temas ettiği zaman eriyor değil ki erimiyor ama lehim yapışmıyor. Lehim yapışmadığı zaman şu şekil gösterecek olursam, lehim yapışmadığı zaman arkadaşlar lehimleme yapamazsınız, bilginiz olsun. Çünkü lehimin buna yapışması lazım sizin kolay çalışabilmeniz için. Şimdi arkadaşlar birinci kızdırma bujimizi şöyle pense arasına alacağım. Biraz seyyar çalışacağım arkadaşlar. Ondan sonra ilk etapta arkadaşlar beş volt vereceğim. Şöyle zaten şu kutbu eksi, artı eksi fark etmez arkadaşlar. E, kaplamasına dikkat edin. E, alacaksanız da vidalı alın arkadaşlar. Çünkü bunu bir e, aparatın içine yerleştirmeniz lazım. Yani vidasızsa ileride kullanamazsınız, bilginiz olsun. Şu şekil vidalı ve vidasızları mevcut. Ayrıca arkadaşlar uzun alın. Uzun aldığınız zaman ucun ısınma mesafesi e, ve buranın ısınma mesafesi azalıyor. Yani burası az ısındığı zaman kullanacağınız aparat daha düşük e, şekilde ısınır ve çalışmanızı önlemez. Ama kısa alırsanız e, tabii ki burası erken ısınacağı için elbette çalışmanızı engeller. Yani neyin için alırsanız alın orayı eritir. Örnek olarak bir plastik kapta kullanamazsınız bunu. O yüzden dolayı mümkün olduğunca uzunun alın arkadaşlar. Uzunluğunu da şöyle bir maket bıçağının bıçağıyla test edeceksem maket bıçağının kırılmamış hali arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yani bir on santimin üzerinde on beş santim diyebiliriz arkadaşlar. Bizler buna uzun olarak uzunluğu size belki fikir verir açısından. Mümkün olduğunca uzun kızdırma bujisi alın. Ee, ben on bir volt aldım arkadaşlar. sekiz beş volt diye var diye biliyorum. Ee, yanlışsam yorumlara düzeltebilirsiniz. Arkadaşlar niçin penseyi içine alıyorum? Çünkü uzun süreli ısıtacağım için elimin yanmasını istemiyorum. Çok fazla aşırı buralar ısınmasa da yine de pense arasına alıp kullanacağım. Şimdi arkadaşlar bizim ısı ölçerimizi de şöyle değdirmeye çalışıyorum.
Hatta şu arka kısmını değdireyim. Sonlara doğru değdireyim. Şu an arkadaşlar beş volt beş amper çekmekte. Enerjimiz beş voltta çalıştırıyorum. on bir voltluk kızdırma bujimizin beş amper çekiyor arkadaşlar. beş volttan bilginiz olsun. Şöyle biraz daha yakına çekiyorum. Hatta şuraya değdireyim. Gördüğünüz gibi ısı yükselmiş arkadaşlar. yüz derecelere çıkmış şu an. Bakırın üstüne değdiriyorum bu arada. Şöyle kendi katmanın üzerine değdirdiğim zaman gördüğünüz gibi arkadaşlar ısı yüz kırk beş dereceler. beş volt beş amperle çalışıyor arkadaşlar bu arada, bilginiz olsun. yüz altmış bir amperler. Pardon, yüz altmış bir derece arkadaşlar. Yanlış bilgimizi düzeltelim. Şöyle daha çok uca geliyorum. iki yüz dereceye doğru çıkıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. iki yüz derece şu an ısımız. beş volt dört nokta altmış sekiz ampere düştü arkadaşlar. İlk başlangıç amperi biraz yüksek çekiyor. Gittikçe amper birazcık azalıyor. Tamamıyla azalmasa da arkadaşlar şu an dört nokta altmış amper çekiyor. beş volt. Gördüğünüz gibi arkadaşlar üç yüz voltlara doğru gidiyoruz. Tabi bu üç yüz volt yani iki yüz elli volt. Evet, pardon arkadaşlar, özür dilerim. Biraz dalgınlığıma geliyor. Yorgunluktan kaynaklanıyor. Sürçülisan ettiysem affınıza sığınıyorum. iki yüz elli derecelik ısımız arkadaşlar. Düzeltelim cümlemizi. iki yüz elli derece ısımız şu an gördüğünüz gibi lehim yapmak için yeterlidir. Görüyorsunuz arkadaşlar. Gayet yeter. Hatta kablomuz karardı. Bakalım kaç derece çıkartmışız ısımızı. üç yüz yirmi beş derece arkadaşlar, görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, bu arada ısı probumuz yandı. Daha doğrusu ısısını elimde hissettim. O yüzden kabloyu çekmek zorunda kaldım. Evet arkadaşlar, dört yüz derece. Yani son safha arkadaşlar. Artık bizim e, ölçü cihazımız okuyamıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi üç yüz elli derecenin üstünü okuyamıyor. Şu şekil arkadaşlar. Şöyle. Sabitleyemedim bir türlü. Gördüğünüz gibi arkadaşlar üç yüz elli derecenin üstünü okuyamıyor maalesef. Evet. O L uyarı veriyor. Yani üç yüz elli derece test edebiliyoruz arkadaşlar. Oysa şu an bu dört yüz dereceye çıkmış. Kablo, bakır kablomuzun rengini görebiliyorsunuz. Lehimleme aşaması görüyorsunuz arkadaşlar.
Gayet güzel lehim yapıyor. Hatta benim bir Rus malı lehim vardı. Onu bir yapayım. Normalde hiçbir havya onu eritmiyordu. Dandik bir lehimdi. Onun bir testini yapayım. Bu arada arkadaşlar dört amper yirmi beş, yani dört nokta yirmi beş amper şu an çekmekte. Başlangıç beş buçuk amper olarak çekiyordu. Şu an dört buçuk e, amper, yani dört nokta yirmi beş amper çekmekte. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi bağlantısını kestim ve e, hiç erimeyen, bu arada biraz irkilerek dokunuyorum. Sıcak parçaya mı dokunuyorum diyerekten. E, o lehimi bir test edelim. Bakalım o lehimi eritebilecek miyiz bu havyayla. Arkadaşlar daha önce almıştım. Ee, Şahin Elektronik'ti galiba, internet üzerinden. Ucuz diye aldık. Lehim e, Rus malı. Yani sakın öğrenci arkadaşlar, yani ucuza kaçan arkadaşlara tavsiyem almayın. Kesinlikle yani aldığım günden beri bir e, metresini dahi kullanmış değilim arkadaşlar. Çok dandik bir lehim, erimiyor. Hiçbir havya makinesi onu eritmiyor. Yani e, çöp malı ürünleri sakın almayın. Aldığınız e, zaman markalı, kaliteli ürünler alın arkadaşlar. Ben Kunter kullanıyorum. sıfır yetmiş beş milim. Yani şu an için en iyisi bana göre odur. Daha iyisi varsa tabii ki yorumlara yazabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bu Rus malı lehimimizi eritmeye çalışabilecek miyiz acaba? Bu e, havya. Bu arada arkadaşlar gördüğünüz gibi sıcaktır burası. Ama ucu kadar değil. Tabii ki ilerledikçe ısısı artıyor. Hatta derecesini söyleyeyim. Yani aslında uzunluğun önemi önemliymiş. Çünkü e, uzun oldukça ısı, yani sabitleyeceğiniz yerin e, alanınız e, geniş oluyor. Bu yüzden dolayı uzun almaya özen gösterin. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an uç kısmının sıcaklığı yüz yirmi yüz otuz derece ama e, affedersiniz arka kısmı şu an elimle dokunabiliyorum. Sıcak mı? Evet sıcak ama tutulmayacak kadar değil. Hatta şunun ısısını göstereyim sizlere arkadaşlar. Bu arada bir ısımız düşsün. Evet, temas ettiriyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar elli derecelere yakın bir sıcaklık var arka kısmında. Yani aslında bu kızdırma bujimiz ısındığı zaman bütün etrafı ısınıyor. Tabii ki en başta uç kısmı ısınıyor. Yavaş yavaş ısı buralara kadar da ulaşıyor. Bu yüzden dolayı uzun almanızda fayda var arkadaşlar. Şimdi Rus malı lehimimizi eritebilecek miyiz? Bu kızdırma bujisiyle onu hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Normalde ciddi anlamda söylüyorum. Hiçbir havya bunu ısıttırmıyor. Bu arada arkadaşlar on iki volt kullanacağım. Bakalım on iki voltta performansı nasıl? on iki volt. Evet arkadaşlar. on iki voltumuzu bağladık. Bu arada ısınma performansını da sizinle paylaşayım. Ne kadar hızlı ısındığını göreceksiniz. on iki voltumuzun arkadaşlar sekiz dokuz amperini çekiyor arkadaşlar. Dalgalı bir amper çekiyor. Şu an sekiz buçuk amper çekiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok hızlı bir şekilde Isımız üç yüz derecelere çıktı arkadaşlar. Yani sınıra vardık. Bu arada amper çekimi yedi buçuklara düştü arkadaşlar. Şimdi Rus malı lehimimizi eritebilecek miyiz? Onu göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Eriyor gerçekten. Evet, eriyor. Ama toprak gibi arkadaşlar. Bu Rus malı lehim çok kötü. Kötü bir koku da çıkarttırıyor aynı zamanda. Evet arkadaşlar, kırmızı e, kızdırma bujimizin hatta ışığı söndüreyim. E, kırmızılığını görmeniz açısından pardon. Flash'ı söndürelim. Ne kadar kızardığını kendiniz görmeniz açısından arkadaşlar görüyorsunuz. Kızarmış. Ve bu kızarıklık şu an bizim toprak gibi olan Rus malı lehimimizi de erittiriyor. Bu lehimi sakın öğrenci arkadaşlarım, bu işte yeni uğraşan arkadaşlar, bu tarz lehimler sakın almayın. Hem sağlığınıza hem bütçenize zarar. Evet arkadaşlar, yaklaşık altı amper, altı buçuk amper çekiyor. Kızdırma bujimiz on iki voltta daha güzel çalışıyor. beş volt beş amperle normal çalışıyor. Çalışabilmeniz için yeterlidir. Tabii bunu tavsiye etmiyorum. Bu şekilde çalışamazsınız. Ancak bu şekil e, yani zor ortamlarda çalışırsınız. Normal ortamlarda çalışmanız için beş volt iki üç amper yeterlidir aslında. Bu kızdırma bujisini havyaya dönüştürmeniz için. Bu arada elektrik bağlantısını kestim. Kendiniz de gördünüz arkadaşlar. beş voltla ideal bir şekilde lehim erittiriyor. Tabii ki on iki voltta daha da ideal bir şekilde lehim erittiriyor. Erimeyen çöp olarak almış olduğum bu lehimi bile erittirebildim. Bu kırmızdırma bujimizle. Bu arada arkadaşlar bundan güzel havya olur. Yalnız dediğim gibi bakır önemlidir. Ben şöyle bir söket vardı elimde. Onu kullanmayı düşünüyorum. Galiba tunçtur. Şöyle ucuna yerleştirip kullanacağım. Hatta sizlere göstereyim. İlham olması açısından. Şu şekil arkadaşlar. İçi boştur. Priz yani. Üçlü prizlerde kullanılan. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şu şekil bir havya yapmayı düşünüyorum. İlerleyen zamanlarda sizinle paylaşacağım. Yani çok basit. Bir adaptörle beş volt, on iki volt. Amperi birazcık yüksek olsun. Kabloları biraz kalın olsun. Ve yerleştireceğiniz alanda tabii ki ısısına dikkat etmeniz lazım. Ayrıca arkadaşlar tuş kısmı çok önemli. Yani bunu sürekli çalıştıramazsınız. Yangınlara neden olabilirsiniz. Gördüğünüz gibi altına bir sürü metal yerleştirmişim. Çünkü buraları yakabilirim. Çünkü aşırı ısınıyor. Evet dostlar, sürçülisan ettiysem affınıza sığınıyorum. Umarım yararlı ve faydalı bir video olmuştur. Yeni videolarda görüşüp buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, dostça kalın. Beğenip paylaşmayı unutmayın sevgili dostlar.